Arkadaşlar.
Açıkçası zengin açıdan Kocaeli'yle birlikte son derece önemli bir yerleşim alanı olacak, kendisini gösterecek.
Hayırlı günler hepinize. Haydar gene agresif takılıyor şu aralar.
Ben çok güzel gelişmeler olduğunu değerlendiriyorum.
Asabı bozuk.
Tabii insanla güzelleşecek. Çünkü şu an bölge mayın tehdidi vesaire gerekçelerle de son derece kısıtlı bir şekilde kullanılıyor.
<laughs> Size biraz görüntülüyüm dedim. Anlatabildim mi? Çok canı sıkkın. Morali de bozuk. Niye bozuk?
Ama ilk gittiğimde muazzam bir yer olacağını düşünüyorum.
Az önce mutfakta istediği şeyi vermedim ben ona.
Çünkü doğası da olağanüstü güzel. Yani şimdi sadece Şuşa diye biliyoruz ama Milas Dağları, diğer dağlık alanlar, Cezayir ormanlığı, hele ki diğer alanlara çıktığınız zaman, yani Muramo Dağı'na, işte bir şekilde
Arkadaşlar mutfakta herhangi tezgahta birileri bir şey doğruyorsa ve bu et cinsi bir şeyse veya farklı bir şey de olabilir. Ne olduğunu Haydar merak ediyor. Tezgahın üzerinde de çıkartmıyoruz Haydar'ı. O esnada o ne yapıyor biliyor musunuz? Of! Of!
Tuzluk Dağı'na, Köroğlu Dağı'na, yani rakımın ister istemez böyle bulunduğu alanlara gittiğiniz zaman orada bambaşka bir güzellikle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Saldırıya geçiyor bize. Bana mama vermediniz diye. Yalanıyor. Ulan ne hainsin sen be.
Ve şu an Azerbaycan tüm bu alanları buradan kaçanların ve göçenlerin başta olmak üzere, buradan başta olmak üzere büyük bir gayret içerisinde.
Oğlum niye gene saldırıya geçtin yavrum benim ya? Akıllı uslu otur. Evet arkadaşlar, son yayınladığımız videoda
Ama kolay bir yol değil. Yani dağlık bölge ama o yapılan yollar, özellikle Fuzuli Şuşa'ya yapılan yol, yani ne kadar tutar bilmiyorum, fiyatını ama yani milyonlarca, yüzlerce, yani onlarca milyon doların gittiğine eminim ben.
kedi böyle olur mu videosu gerçekten çok süratli bir şekilde tıklanıyor. Seyretmenizi tavsiye ederim. Bu atacağım videodan bir önceki video. Yaklaşık 5 gün önce falan attım o videoyu. Seyrederseniz gerçekten keyif alacağınıza inanıyorum ben.
Çok muazzam bir yatırım. Tabii birebir tüneli, tünel geçişleri vesaire çok pahalı bir yatırım olduğunu zannetmiyorum.
Bir de yeni abone olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Evet. Tabii bunların mesela işte katlanarak artması gerçekten orada işte
Onun haricinde like atan arkadaşlar, yorum atan arkadaşlarımıza ve yorumlarında bizden hakikaten sevgiyle, saygıyla bahseden, dua eden herkese çok teşekkür ederim. Oğlum bir dur. Oğlum. <laughs> Haydar niye böylesin oğlum sen, bir dur ya. Allah Allah, konuşturmadın ya. Çok kindarsın, çok. Bu iyi olmaz. Havalar serinledi, yalanmaya başladın gene. Ne oğlum senin sorunun ne? Yediğin önünde, yemediğin arkanda ya. Ne istersen veriyoruz. Her gün bir paket ödül maması bitiriyorsun şunlardan. Vermeyeyim diyorum ama dayanamıyorum yani. Haraca kesiyorsun bizi ya. Arkadan dalmak nedir babacığım ya? Böyle hain evlat olunur mu ya? İlla bir şeyler vereceğiz yani. Yani rüşveti yemeden sakin duramıyorsun. Kol bacak kalmadı gene. Arkadaşlar kanalımızı yeni keşfeden arkadaşlar lütfen abone olsunlar. Artı beğenilerinizi ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle Anlıyorum. Bu esnada da Haydar hafif hafif doyuruyorum. Ben de ufak ufak kaçıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Gördüğünüz gibi kol bacak kalmıyor arkadaşlar şu son zaman. Yapacak bir şey yok. Dışarıda kedi yavruları da var. Büyük kediler de var. Onları da besliyorum, geliyorum. İster istemez dönemsel olaraktan dişi kediler koku yayıyorlar. Hormonal bu durum. Bunlar ne kadar da biz kısırlaştırmış da olsak Haydar'ı, o hormonal durum bir şekilde az da olsa %10 da olsa bu şekilde yansıyor. Sürekli bir koklama, sürekli, sürekli bir arayış içerisinde. Bu erkek kedilerde böyle. Dişi kedilerde biraz daha farklı oluyor. Onu da artık dişi kedisi olan arkadaşlar bize bildirirlerse neler yaşıyorlar, ne ediyorlar biz de sizle paylaşırız. Haydar böyle. Haydar çok sakinlemiş abi, bayağı usukmuş falan diyenler var. Ya arkadaşlar Haydar bildiğiniz Haydar. Yani can çıkar, huy çıkmaz. Huy çıkar, can çıkar. Haydar gene aynı kalır. Değişen bir şey olmaz yani. Elinizdeki adam Haydar. Bu adam sonsuz, sınırsız bir hormona sahip bir yaratık ya. İçgüdüsel yaşayan bir yaratık. Yapacak bir şey yok. Ne kadar iyi davranırsak davranalım. Eninde sonunda hiç kimseye bir şey yapmıyor. Geli beni <laughs> bir paramparça edip gidiyor. Eşek kafalı seni. Kısa bir video çekeyim dedim ama yani bu kadar da yani aşırı oğlum ya. Saldırma yavrum ya. Haydar'ım. Bir de böyle düşünme pozlarına geçiyor. Ne düşünüyorsa artık, ne planlıyorsa. Babayı bir kaba baldırından bir yakalarım bir gün diyor. Koldan bacaktan tutarım ben seni kıstırırım diyor. Onun planını yapıyor. Ne yapacak? Değil mi lan? He? Şşt, kime diyorum oğlum ben? Kime konuşuyorum? Bu kadar kindar olmak iyi olmaz. Azıcık zayıfla diyor millet sana. Ne olmuşsun böyle diyor. Tabi 3-4 senedir seyretmeyenler varsa seni küçücük bir şey zannediyorlardı. İlk videoyu yayınladığımızda 2,5-3 kilo bir şeydin. Belki o kadar bile yoktun. Şimdi 8-8,5 kiloyu görünce tamam, bir de 7 yaşını artık dolduruyorsun yavaş yavaş. Arkadaşlar kediler, özellikle erkek kediler olgunlaştığı zaman biraz daha irileşiyorlar. Biraz derken bayağı %100'e yakın neredeyse irileşiyorlar. Haydar'ın eski videolarını seyredenler görürler yani. Küçüklük videolarını da atmıştım ben. Oradan da seyredebilirsiniz. Orada hayvanımız hakikaten normal, standart yani kedi. Fakat biz aşırı beslemediğimiz halde Çok da hareketli bir kedi yani, böyle durduğuna bakmayın. Yani biz kısırlaştırmayla ilgili arkadaşlar bayağı bir bozulanlar olmuş. Ya arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi biz de bilmiyorduk ama öğrendik araştıra araştıra. Veteriner arkadaşların faydalı bilgileriyle bir yerlere geldik bu konuda. Şöyle ikna olduk. Şimdi dişi kedi, sokaktaki dişi kedi eve getirdiğimiz zaman biz veya herhangi eğitimli bir kediyi eve getirdiğimiz zaman kısır olmayan veya olan Haydar'la münasebeti olmuyor, arkadaşlık kurmuyor. Sebebi iki tane erkek kedi savaşacak birbiriyle, kazananla ancak çiftleşiyor dişi kedi. Bunlarda böyle bir şey varmış, olay varmış. Biz tabii çok derinlemesine bilmediğimiz için bu bilgileri edindikten sonra ha dedik ya bizim böyle bir şey olması mümkün değil çünkü sokağa salmamız lazım Haydar'ı. Haydar orada kendi rüştünü ispat etmesi lazım. Bizim Haydar salon erkeği. Ne kadar da kabadayı, saldırgan falan olsa da sokaktaki diğer kedilere de yazık yani. Sadece kedilere değil, diğer canlılara da yazık. Kedi, köpek fark etmez Haydar için. Biz Haydar'a da acırız, diğer sokaktaki hayvanlara da acırız. Çünkü Haydar'ın saldırısı başka bir şey arkadaşlar yani. Yani normal bir aslan saldırmış gibi paramparça ediyor. Yani bilen bilir. En yakın şahidi benim. <laughs> Onun için diyeceğim yani en ufak şeyinde bile bakın, çok küçük bir şeyde bile yani ne hale getiriyor bizi. Halbuki ciddi saldırdığı zaman çok derin yaralar açabiliyor. Dikişlik yaralar açabilir. Buna dikkat edeceksiniz. Evde kedi besleyenler genelde bilir de bu tekir sarman cinslerinde böyle bir trip var. Bir de bizim kedi psikopat şansımızdan. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapsak boş. Assak atamayız, satsak satamayız Haydar Bey. Değil mi lan? Kuyruk. He? Kuyruk. Bir de arkadaşlar demişler kedilerin kuyruğu tutulur mu? Tutarsanız şekil bu olur arkadaşlar. Şekli bir anda değişir hayvan. Kuyruktan tutma yok. Sizde çok samimi değilse göbeğini okşatmaz. Onu söyleyeyim ben size. Sadece baş kısmını şuradan yavaş yavaş ensesini okşayabilirsiniz. Bir de çiple ilgili bir şey soru geldi bana. Sene sonu son diye. Biz Haydar'ın çipi var arkadaşlar. Şu ense kısmından şuradan. Küçücük bir iğne zaten. İğnenin içerisinde minnacık bir mikroçip var. Onu yerleştiriyorlar. Barkod okuyucuyu tuttukları zaman o barkoddaki kodlamada Haydar'ın sahibi kim, nerede oturuyor, benim telefon numaram, adres, her şey orada çıkıyor.
Haydar'ın bütün aşı bilgileri vesaireler orada gözüküyor veterinerde. Ha bu pasaport oluşturuluyor. Bu hayvanınızı her yerde taşıyabilirsiniz. Size ait evcil bir hayvan olduğunu gösteriyor. Kaybettiğiniz zaman veya bıkıp da sokağa atanlar artık atamayacaklar evcil hayvanları. O yönden ben çok seviniyorum. Çünkü alıştırıp da evcil bir hayvanı bakamıyorum artık deyip de insan oğlu hakikaten bencil. Tutup sokağa onu saldığı zaman tekrar bize atma demeyelim gene. Bıraktığı zaman hakikaten o hayvanların yaşama şansı sıfır arkadaşlar. Çünkü sokak kültürü bambaşka bir şey. Çünkü o araçların içerisinde yaşamaları, çöpten beslenmeleri, diğer kedi ve köpeklerle başıboş hayvanlarla mücadele etmeleri, yaz kış sendromları, ömürleri sokakta bir yıl görmüyor, bir yılı geçmiyor hiçbir kedinin. Bunu da ek bilgi olarak vereyim. Herkese selam olsun. İlginiz ve alakanız için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.